Bu, kanser işareti için bugünün aşk burç tahminidir. yirmi bir Haziran yirmi iki Temmuz tarihleri arasında tarihleri arasında doğanlar bu burçtadır. Duygulara odaklanıyoruz. Ancak hayatınızın sizin için önemli olan diğer yönleri ve başkalarıyla etkileşim biçiminiz hakkında da sizi bilgilendiriyoruz. Bugün Yengeç burcunda doğanlar, özellikle motive olmasanız bile, zayıflıklardan güç almalı ve bu zamanda vücudun sizden istediklerine özgürce boyun eğmelidir. Dans ettiklerinizi ve başkalarının sizin hakkınızda söylediklerini ellerinden aldıktan sonra, zerre kadar umursamamalısınız. Şu anda yıldızların konumu, burcunuzun altına önemli ölçüde müdahale etmiyor. Tutumunuzla, başınıza ne geleceğini belirleyecek olan sizsiniz. Daha pozitifseniz, iyi insanları kendinize çekeceksiniz ve koşullar iyi olmasa bile ilerlemek için çok daha mutlu ve motive olacaksınız. Aşkla ilgili olarak, size daha sonra altın gibi görünen her şeyin olmadığını ve bazen yalnız olmanın kötü bir şirkette olmaktan daha iyi olduğunu söylüyorum. Keyfini çıkarın ve bugünlerin geçmesine izin verin. İşler yavaş yavaş düzelmeye başlayacak. Bekar kadınlar için aşk falı aşırı hırslı planlar iyidir çünkü her şeyi başaramazsanız, küçük şeylere heves etmekten çok bir şeyler başarma olasılığınız daha yüksektir. Bu böyle. Ancak bir uyarı ile. Yengeç adamları, işlerin yüzde yüz istedikleri gibi gitmediğini görünce biraz yere düşer ve her şeyi bırakırlar. Bu tutumu değiştirmeli ve her küçük başarıya değer vermelisiniz. Bunu sana neden anlatıyorum? Çünkü burcunuzun burcuna göre her alanda büyük arzuların ve hırsların olduğu bir aşamadasınız. Aşka odaklanarak, belki de yanlış atış yaptığınızı ve düşüncelerinizi ve kalbinizi tek bir kişiye odakladığınızı söylüyorum. Üstelik bu durum için başka şeyleri bile bir kenara bırakıyorsunuz. Bu bağlamdan muzaffer çıkmak istiyorsanız, buna takıntılı olmamak için başka şeyler yapmanız önerilir ve o zaman enerji başka bir şekilde akmaya başlayacaktır. Kanser adamı için bugünün ücretsiz tahmini aşırı hırslı planlar iyidir çünkü her şeyi başaramazsanız, küçük şeylere heves etmekten çok bir şeyler başarma olasılığınız daha yüksektir. Bu böyle. Ancak bir uyarı ile. Yengeç adamları, işlerin yüzde yüz istedikleri gibi gitmediğini görünce biraz yere düşer ve her şeyi bırakırlar. Bu tutumu değiştirmeli ve her küçük başarıya değer vermelisiniz. Bunu sana neden anlatıyorum? Çünkü burcunuzun burcuna göre her alanda büyük arzuların ve hırsların olduğu bir aşamadasınız. Aşka odaklanarak, belki de yanlış atış yaptığınızı ve düşüncelerinizi ve kalbinizi tek bir kişiye odakladığınızı söylüyorum. Üstelik bu durum için başka şeyleri bile bir kenara bırakıyorsunuz. Bu bağlamdan muzaffer çıkmak istiyorsanız, buna takıntılı olmamak için başka şeyler yapmanız önerilir ve o zaman enerji başka bir şekilde akmaya başlayacaktır.
Bekarlar için aşkın bugün yengeç burcu yengeç dostları, arkadaşlığı başka şeylerle karıştırmamalısınız ve ilişkilerinizde daha sonra gerçeğe uymayan yanılsamalar var. Aşk bir yarışma gibidir. Bazen kazanırsınız, bazen kaybedersiniz, ancak bir yenilgi yüzünden değil, oynamayı ve birçoğunuzun özlemini çektiği o çifti elde etmeye çalışmayı bırakırsınız. Bugün özellikle oynamaya başlamanız için bir gün, ama ciddiyim ve ilk seferde işe yaramazsa, o zaman daha fazla fırsat gelecektir. Bir fetih ya da olası bir aşk ilişkisi içindeyseniz, bir an önce durumu açıklığa kavuşturmalısınız. Olumlu değilse, gözlerinizi diğer insanlara koyun. İnternet yeni insanlarla tanışmak için kullanmayı dışlamayın. Ancak çok dikkatli olun çünkü her şey göründüğü gibi değildir. Bunu bir eğlence olarak kabul edin, ancak daha sonra hoş bir sürprizle karşılaşabileceğinizi ummadan. Bir partneriniz varsa, bu, arkadaşlarla buluşmak için iyi bir gün. İlişkinin doğası gereği küme düşmüş olanlar. Birlikte bir parti veya akşam yemeği planlayın ve istediğiniz kadar arkadaşınızı davet edin. Ev kahkaha ve yeniden birleşme sevinciyle dolsun. Bağlantılar güçlendirilebilir. Partneriniz yoksa, o kişiye doğru hareket etmenin doğru olup olmadığını merak ediyorsunuz. Hayatının sadece yarısını öğrendin. Bir ortağı olduğunu düşünüyorsun ve onu bir çıkmaza sokmak istemiyorsun. Yıldızlar size yanlış duyduğunuzu söylüyor. O kişi sizin ilerlemelerinize cevap vermekte özgür. O yüzden daha fazla durma. İletişim becerileriniz üzerinde çalışmalısınız. Kendinizi duyulacak ve dikkate alınacak kadar güçlü bir şekilde ifade etmediğinizi hissediyorsunuz. Sözlerinize sizi şaşırtacak ve özgüveninizi artıracak bir güç veren nörolinguistik programlamanın faydalarını inceleyin. Kronik yorgunluk hissediyorsunuz ve bunun üstesinden nasıl geleceğinizi bilmiyorsunuz. Anahtar diyetinizdedir ve buna dikkat etmeniz daha iyidir. Böylece size ihtiyacınız olan enerji ve gücü verir. Bu nedenle, ne pahasına olursa olsun, size geçici bir rahatlık veren, ancak sağlığınıza zarar veren şeker ve diğer enerji verici maddelerden kaçının. Kalıcı ilişkilerin anahtarı sabır ve bağlılıktır. Bunlar, vermekte sorun yaşamadığınız iki bileşendir. Bununla birlikte, eşiniz her şeyi düşünüyor. Biliyorsun ama müdahale etmemelisin çünkü bu yapabileceğin en kötü şey. Partneriniz sizinle aynı alana kendi ayakları üzerinde girmelidir. Ucuz pahalıdır derler. Ve bunu kanıtlanmış bir deneyimle söylüyor. Maliyetleri, sunduğunuz şeyin kalitesini düşürecek şekilde düşürmeyin. Çünkü bu işinizin sonu olur. Ürün ve hizmetlerin kalitesini etkilemeden kesinti taleplerinin kısmen karşılanabileceği ilgili kişilerle bir orta yol bulmaya çalışın. Başka bir gün ve bir gün daha boşa gitti.
Sizi çok etkileyen ve hiçbir şeyin olmadığı ve hiçbir şeyin elde edilmediği bir kısır döngüde dönmenize neden olan bu düşünce treniyle yüzleşmek zorundasınız. Kendinize empoze ettiğiniz laneti kırmanın zamanı geldi. Bu konfor alanından sağlam bir adım atmanız gerekiyor. Bir karar vermelisin. Baskı harika ve kendinizi psikolojinize sokmaya çalışıyorsunuz. Ancak ne yapacağınızı bildiğinizi düşündüğünüz her an, ya yeni bilgiler keşfedersiniz ya da duruma sınırlı bir perspektiften baktığınızı fark edersiniz. Bunun nedeni, daha büyük resmi çekme fikrinin sizi gerginleştirmesidir. Çünkü sizi tekrar düşünmeye zorlayacak hiçbir şey görmek istemezsiniz. Mars'ın ikizlere gelişi size doğru bir değerlendirme yapma cesareti veriyor. Gerçek, devam etmen için sana ilham verecek. Günün ipucu, bugün önemli olan sonuç değil, o hedefe ulaştığınızda edindiğiniz bilgilerdir. Bugün için şanslı sayılar, on dört, on altı, on yedi, yirmi üç, kırk beş, kırk sekizinci ücretsiz kanser günlük burç ipuçları. Burçtaki tüm işaretler, doğum tarihine göre üç dekana bölünmüştür ve bu, her biri için bugünün burcunun özel tahminidir. Birinci Dekan, yirmi bir otuz Haziran, harika şeyleri hedefleyin ve ortada kalırsanız bu bir başarısızlık değil, büyük bir başarıdır. İkinci dekan, bir on Temmuz, ilk adımı atmaktan korkmayın. Çünkü burcunuz size istediğinizi elde etme konusunda olasılıkların yüksek olduğunu söylüyor. Üçüncü dekan, on bir yirmi iki Temmuz, istediğiniz şey için savaşın ve başaramazsanız hiçbir şey olmaz. Ancak cesaret edin.